Evet, yüz doksan yedinci sayfadaki testi önümüze açıyoruz. Yandaki saat modelinin gösterdiği zamanın yirmi beş dakika sonrası hangisi olamaz? Saate bakıyorum. Saat üç kırk. üç kırktan yirmi beş dakika sonra beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Yani saat dört sıfır beş. Bu saatin öğleden sonrası on altı sıfır beş. Peki on altı sıfır beş olabilir. dört sıfır beş de olabilir. Hangisi olamaz? on beş on beş olamaz. Yani B şıkkı. Cemre toplam kaç saat kaç dakika ders çalışmıştır? Açıklamaya bakalım. Cemre otuz beş dakika matematik, kırk dakika hayat bilgisi çalışmış. otuz beş artı kırk, yetmiş beş dakika. yetmiş beş dakikadan altmışı çıkaralım bir saate. on beş dakika. Demek ki bir saat on beş dakika. Hangi şıkta var? Tabii ki A şıkkında. on sekiz, film bittiğinde saat kaçı gösterir? on sekiz kırkta başlayan bir film yüz yirmi beş dakika sürmüştür. Ne kadar da, saat kaçta bitmiştir? yüz yirmi beş dakikayı hemen saate çeviriyorum. yüz yirmi beş dakikada iki saat beş dakika var. on sekiz kırkın üzerine iki saat beş dakikayı ekliyorum. beş, dört, sekiz, iki daha on, yirmi. Saat yirmi kırk beşi gösterir. Yani C şıkkı. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? Bir gün yirmi dört saat. Doğru. Bir hafta otuz gün. Yanlış. Kaç gündür? yedi gün. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat. Doğru. Yanlış olan şık B şıkkıdır. Devam edelim. Onur'un elektrikli oyuncağının pili oyuncağı iki gün on altı saat çalıştırabilmektedir. Evet, sesinizi duyuyorum. Ne yaptım? Yanlış yaptım. Önce neyi okumalıydım? Soruyor. Pil oyuncağı kaç saat çalıştırmaktadır? Açıklamaya bakalım. Onur'un elektrikli oyuncağının pili oyuncağı iki gün on altı saat çalıştırabilmektedir. Pekala, iki gün on altı saat. Bir gün yirmi dört saatse iki gün kırk sekiz saat. on altı saat daha var. sekiz altı daha on dört, elde var bir, beş bir daha altı, altmış dört saat, yani C şıkkı. Bu saatin göstermesi gereken zaman kaçtır? Yandaki saat göstermesi gereken zamanın on beş dakika sonrasını göstermektedir. Biz demek ki on beş dakika sonrayı gösteriyorsa tam tersini yapacağız. Önceye gideceğiz. beş, on, on beş öncesi, yani saat üç ondan, yani burada on beş on diyelim. on beş dakika öncesi. Burada çıkmayacağı için ne yapıyoruz? Buradan bir saati buraya alıyoruz ve burası ne olmuş oluyor? yetmiş olmuş oluyor çocuklar. Sıfırdan beş çıkmaz. ondan beş çıktı beş. Burada altı kaldı. altıdan bir çıktı. beş. Burada da beşten biri almıştık. on dört, elli beş, yani B şıkkı. Irmak toplam kaç dakika çalışmıştır? Irmak iki çeyrek saat kitap okudu. Üçte bir saat problem çözdü. İki çeyrekle üçte bir saat. Şimdi çeyrek dediğimiz zaman bir, bir saatin çeyreği on beş dakikaydı. Üçte bir saatini bulalım. altmışın üçte birini bulmak için, yani birim kesrini, altıda üç, iki defa, iki kere üç, altı. Sıfırı yine indirdik. Olmadığı için koyduk. yirmi dakika. Yeni bir şey öğrenmiş olduk. Bir saatin üçte biri yirmi dakika. Irmak iki çeyrek saat, bir de üçte bir saat. İki çeyrek dediği için on beş on beş, otuz dakika artı yirmi dakika, toplam elli dakika çalışmıştır. Yani A şıkkı. bir saat on bir dakika artı yüz yirmi dakika hangi süreye eşittir? Şimdi yüz yirmi dakika iki saat. bir saat on bir dakika ve iki saat toplayalım. bir, bir, üç saat on bir dakika. Hangisine uyuyor? A şıkkına.
yüz doksan sekizinci sayfayla devam edelim. beş yarım saat ve iki çeyrek saatlik zamanın toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Yarım saat otuz dakika, çeyrek saat on beş dakika. beş tane yarım, otuz çarpı beş, beş kere sıfır sıfır, beş kere üç on beş. on beş dakika iki çeyrek, beş kere iki on, elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde üç, yüz otuz dakika. yüz elli artı otuz, yüz seksen dakika. bir saat altmış dakika olduğuna göre çocuklar, yüz seksen dakikanın içinde altmış, yüz yirmi, altmış daha yüz seksen dakika. Yani bu üç saattir. Doğru cevap B şıkkı. Yandaki saatte gösterilen zamanın sayısal saatteki karşılığı hangisinde verilmiştir? Saat on ikiye yaklaşmış, beş dakika var. on ikiye beş var. Bunu dijital olarak okuyacak olursak saat on biri geçmiş ama on ikide olmamış. Peki on bir ne kadar geçmiştir? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli ve elli beş. Yani saat on bir elli beş A şıkkıdır. beş dakikada on kilometre yol giden bir araç yirmi beş dakikada kaç kilometre gider? Şimdi yirmi beş dakikanın içinde kaç tane beş dakika olduğunu bulmak için önce yirmi beşi beşe böleriz. ikide beş yok, yirmi beşte beş, beş kere. beş kere beş, yirmi beş. beş tane yirmi beşin içinde beş, beş kere var. beş tane on kilometreyi bulacağım. Onun içinde on ile beşi çarpıyorum. elli kilometre, yani C şıkkı. Günde üç dakika geri kalan bir saat pazartesi günü onda ayarlanıyor. Bu saat çarşamba günü onu göstermesi gereken saat kaçı gösterir? Gösterirken biraz... Evet. Günde üç dakika geri kalıyor. Pazartesi günü ayarlanıyor. Hangi günü soruyor? Çarşamba günü. Pazartesiden çarşambaya bir günde üç dakika. Ve pazartesi onda ayarlanıyor. Pazartesi onda ayarladık. Salı günü saat ona kadar bir gün geçer ve bu saat üç dakika geri kalır. Tekrar çarşamba günü saat onda yine bir gün geçer ve bu saat üç dakika daha geri kalır. üç dakika, üç dakika daha altı dakika geri kalır. Yani saat ondan altı dakika geriye gidersek saat dokuz elli dört olur çocuklar. Yani A şıkkı.
Şimdi on üç, on dört ve on beş, on altıncı soruları tabloya göre cevaplayacağız. Ezgi'nin yine bir gün içinde yaptığı etkinlikler var. Ezgi uyandıktan kaç dakika sonra okula ulaşmıştır? Uyandığı yedi otuz, okula varışı sekiz otuz, yedi otuzda sekiz otuz arasında bir saat vardır. Ama bize kaç dakika dediği için bir saat altmış dakikadır. B şıkkı. Ezgi'nin okulda geçirdiği süre kaç saat kaç dakikadır? Okula sekiz buçukta vardı. Buradan eve vardığı on iki elli beş, on iki elli beş ile sekiz otuzu çıkarıyor. beş, beşten üç çıktı iki, ikiden sekiz çıkmaz, on ikiden sekiz çıktı dört. Kaç saat kaç dakikadır? dört saat yirmi beş dakika. Ya ben yanlış yaptım ya da onlar yanlış bir şey yaptılar. Özür dilerim. Okulda varış, okuldan ayrılışı dikkate almam gerekirdi. Eve varışı değil. Ben eve varışı dikkate aldım. O yüzden burayı ne yapıyorum? on iki, kırk, sekiz otuz. Yani sıfır, dörtten üç çıktı bir, on ikiden sekiz çıktı dört. Yani dört saat on dakika C şıkkı. Ezgi okuldan ayrıldıktan kaç dakika sonra ders çalışmaya başlamıştır? Okuldan ayrıldı on iki kırk. Ders çalışma on altı on. on altı on, on iki kırk çıkarıyorum. Yine on dakikadan kırk dakika çıkmayacağı için buradan bir saate aldım. Buraya ekledim. yetmiş oldu. sıfır, yediden dört çıktı üç, üç, sıfır. üç saat otuz dakika. üç saat otuz dakikada üç saat yüz seksen dakika artı otuz dakika eşittir iki yüz on dakika. Yani C şıkkı. Ezgi kaç dakika ders çalışmıştır? Ders çalışma on altı onda başlıyor. İkinci dinlenmesi var. Demek ki on altı onda ders çalışmaya başlayıp on yedi otuzda dinlenene kadar ders çalışıyor. Bakıyoruz. on yedi otuz, on altı on, sıfır, üçten bir çıktı iki, yediden altı çıktı bir, sıfır. bir saat yirmi dakika, altmış dakika artı yirmi dakika seksen dakika eder ve testimiz burada biter çocuklar.